Resmi hesaplar o kişinin üzerine olduğu için Ağır Ceza Mahkemesi'nde sanık olarak yargılanma durumu olabiliyor. Bu süreçleri anlatacağım. Kişilerin ekonomik bakımdan sıkıntıya düştüğü dönemlerde veya işsiz kaldığı dönemlerde belirli sosyal medyadan veya belirli iş ilanı sayfalarından, çoğunlukla bu duruma sosyal medyadan bakma durumumuz oluyor ve hesapları kullanılan kişi de iş bulma durumlarla alakalı iş arıyor zaten. Bu ilanı iş başvurusunda buluyor. İş başvurusunda bulunduktan sonra bu kişilerle iletişime geçiyor. Bu kişiler hesapları kullanılan kişiye şu şekilde yalanlarda bulunabiliyorlar. Yurt dışı ile alakalı belirli operasyonel işlemler yapıyoruz. Yurt dışından bir telefon getiriyoruz. Ki bunların ödemelerini bizler banka hesapları aracılığıyla değil de kripto hesap aracılığıyla yapıyoruz. Size burada istihdam sağlayacağız. Hem de buradaki çok fazla uluslararası işlemler olduğu için kripto hesabınızı bize kiralamanızı istiyoruz şeklinde kandırma durumları meydana